Merhaba arkadaşlar, SAHİCİ T V'desiniz, hoş geldiniz. Bugün konumuz temettü değil fakat fonlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Sadece temettü hisseleri almak da çok doğru olmaz. Portföy çeşitlen, çeşitlendirmesinde bir de yatırım fonları söz konusu. Daha çok benim ilgilendiğim alanda hisse senedi fonları. Bu fonlara en güzel örnek de I H K fonudur. I H K fonu İş e, Bankası'nın bir fonudur. E, bu fonun özelliği ise sadece kadın e, yatırımcı ve kadın istihdamı üzerine önem veren şirketleri bünyesinde barındırır. E, fakat tabii ki e, fon portföyü içerisinde bulunan şirketler çeşitlidir. Sürekli değişkendir. Yani aynı şirketlerle devam etmezler. Ve en iyi yönetilen fonlardan birisidir arkadaşlar. Ben bu fonda güzel kazandım. Onun açıdan her programda olduğu gibi tecrübelerimi paylaşmaktayım daha çok. Bunun üzerine konuşuyoruz arkadaşlar. I H K fonu gerçekten güzel kazandırdı. E, portföy çeşitliliği yapın. E, sadece temettüye de bağımlı kalmak doğru değildir. E, işte herkes kendi bütçesine, kendi gelirine veya kendi e, oluşturacağı kendine uygun şekilde yatırım yapmalıdır. E, yani benim de yaptığım yatırımlar muhakkak ki tam doğru olmayabilir. Buradaki e, söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlıdır. Al sat tut e, kapsamında değildir arkadaşlar. Herkes kendi portföyünü kendine uygun şekilde oluşturursa daha çok kazanma olasılığı olacaktır. I H K fonunda geçen sene yüzde altmış oranında bir getiri sağladı. Fakat esasında bu üç senelik bir fon. üç senede yüzde sekiz yüz getirisi oldu arkadaşlar. Bu şekilde e, tavsiye olmamakla beraber bazı fonları kendinize uygun olup olmadığını inceleyerek siz de alabilirsiniz. Benim portföyümde e, fon var, temettü hisseleri var, e, getirisi yüksek olabilecek bazı şirketler var arkadaşlar. E, tarla var, ev var. Bu şekilde portföyü geniş tutuyorum. Yani tek bir yere paranız, paranızı yatırmayın. E, daha garantili kazanç olur. Bir yere yatırdığınız zaman işte bu borsanın bir seneye yakındır yerinde sayması ve bazı hisselerde de düşüşler söz konusu oldu. Bundan etkilenseniz bile çok az size bir zarar verir. Buna dikkat edin. Görüşmek üzere. SAHİCİ T V'yi beğendiyseniz abone olun. Bildirim, bildirimleri açın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.